Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Diğerleri geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar FM alanla beraber sizlerle olmak istedim. Şu an ne konuştuğumu bilmiyorum. Her neyse önemli değil. Öncelikle bayağıdır yoğdum. Sizleri özledim. Özlemimizi gidermek için bir like tuşuna ve abone olun. <laughs> Lütfen arkadaşlar. Her neyse önemli değil. Takımı kurdum, kadromu yaptım. Gördüğünüz gibi Trabzonspor'u aldım. Abdullah Avcı'yla anlaşamadılar, sıkıntılar oldu. Hemen beni aradılar. Abi dediler sıkıntı var, takımın kurtulması lazım. Borç batağına yattık, öyle oldu, böyle oldu. Dedim tamam. Ben dedim boş kağıda bile imza atarım dedim. 500 bin euroya imza attım. Sonuçta boş kağıttı. Sadece rakam yazardı. Ben imzaladım, geçtim yani. Sonuçta herkes ekmeğini iyi, ben de yemem lazım. Önemli değil. Maça başlayacağım. Önümde bir Gaziantep karşılaşması var. Öncelikle arkadaşlar Gaziantep'i inceledim. Dengeli bir futbol anlayışıyla oynamaya çalışacaklar. 4-2-3-1 ile oynayla. Maxim'i kontrol edebilirsek orta alanda Maxim biliyorsunuz takımın beyni Gaziantep'in, bunu kontrol edebilirsek biz de ileri üçlüyü kullanırsak özellikle Nwakaeme'den beklentim her zaman yüksektir. Bu delikanlı çok iyi oynar. Eğer Nwakame benim düşündüğüm gibi oynarsa yıkı geçecek. Yıkı geçecek ilk maçtan. Bir şey demek istemiyorum ama yani farkı dağıtarık diye düşünüyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi buraya geçeceğim. Takıma şey vermek istemiyorum. Sen söyle. Müdahalelerde sert ol demek istemiyorum. Sonuçta karşıda da iyi oyuncular var. Onlar sakatlanmasın. Bizimkiler canavar gibi bir şey olmaz onlara da. Takım seçimimi yaptım. Böyle oynayacağım. Sağ tarafta Kamil Serkan sakatlandı benim şansıma zaten. Edgar oynadı, Victor Hugo. <laughs> Vitor Hugo. Hugo. Her neyse. Marlon, Berat, Piagor, Bakasetas, Nwakaeme, Abdülkadir Ömür ve Çanini Yadoğum'un Çaninisi oynayacak. Yakuban biraz dedim ki Yakuban sen iyi oyuncusun, biraz dinlendireyim seni. Sen biraz dinlen oğlum dedim. Seninle dedim bir gün oturup konuşacağız. Aslında Yakuban'ı hiç kesmek istemedim ama ben bu dizilişle oynayarım. Çünkü bu lige de küçümsememek lazım aslında diye düşünüyorum. Daha doğrusu biraz daha savunmayla hücum arasındaki bağı daha güçlendirmek amaçlı. Yani nasıl diyeyim size? Benim fındıkla dedemin arasındaki bağ gibi düşünün. Hiç kopmayın. Anladın mı? Buradaki bağı da koparmamaya çalışırız. 10 numara oynatmayırım. Aslında Bakasetas'ı şey oynatırım. Oyun kurucu geride oynatırım onu biraz. Bence böyle iyi gidecek diye düşünüyorum. Sonuçta bunu ilk kez oynamayırım ama 2021'e ilk defa oynayırım.
O yönden biraz sıkıntı olabilir. Mikrofona vurmazsanız sevinirim efendim. Sağ olun, teşekkürler. Maçı başlatacağım şimdi. Arkadaşlar. Göze çarpan ne diyor bu? Aldı takım talimatı, rakip savunmanın üstüne git. Evet. Biz böyle yok. Rakip savunmanın üstüne gideceğiz. Maça gidelim. Yani şey konuşması yok. Ha, var, tamam. Bakayım dijital medyada neler oluyor. Abdülkadir morali yüksek ve bu maçı kazanmak için her şey yapabilir gibi duruyor. Aferin Doğukan. Tweetleri okuyorum. Sizin attığınız tweetler var ya. Niye biz o saatte oynatıyorlar anlayamadım. La saat 8 kaçta oynayalım, manyağa bak lan. Allah Allah ya. Şimdi futbolcularımla bir konuşayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu maç bizim ilk maçımız. Değerlidir. Bizim için değerlidir. İlk 11'i gördünüz.
Hocam benim belim ağrıyor, oynayamayacağım.
Afo be, sen zaten oynamıyorsun oğlum. Sen zaten yedeksin. Sen zaten yedeksin. Konuşmana gerek yok. Lütfen. Öncelikle bu maçı almamız gerekiyor. Çünkü ligin ilk maçı bizim motivasyonumuz için çok önemli. Özellikle benim motivasyonum açısından daha önemli. Şimdi yumruğumu bir sıkayım da bir hattınızı falan. Asistanım ne diyor? Bu maçı rahat kazanmamız lazım beyler. Kendi oyunumuzu oynayalım. Bu maçı kazanalım diyor. Asistanıma güveniyorum, ben de ondan söylemek istiyorum. Ve tünele gidiyoruz. Evet, hemen sorular. <laughs>
Menajer olarak ilk maçınıza çıkmak üzeresiniz. Duygularınızı kısaca bizlerle paylaşır mısınız?
Öncelikle özel bir gün benim için. Bu harika göreve başlamak için sabırsızlanıyorum. Düşünmek ve hazırlanmak için fazlasıyla vaktim oldu. Kopya çekiyorum oradan. Ve maçı kazanmaya tamamen hazırım. Ne de olsa ben minzilan beslendim, lahanalan beslendim, mısır ekmeğiyle beslendim için. Taktiksel anlayışım üst düzey olabilir. Sonuçta benim yetiştiğim, büyüdüğüm yer İskefiye. Yani ne kadar kötü olabilir ki? O yüzden dolayı bunu söylüyorum. Ama daha soru sormasanız hani video uzay.
Sizce Trabzonspor kazanarak başlayabilecek mi?
Ya hazırlıklarımızı bu yönde yaptık. Şimdi çocuklar iyi hazırlandılar. Yakuban özellikle lahana kavurmasıyla beslendi o için. Yakuban'la peklandım var. Yakuban'ı yedeğe çaktım çünkü biraz dinlenerek. Hani şöyle düşünüyorum. Gaziantep'i biraz yorarsak Yakuban diyorum bam. Yani Yakuban bam. Onun dışında olan anlayışı oynayacaktır. Felsefeyi bilmem cartçurt onu diyorum işte ha. Maça başlayalım.
Evet biliyordum. Gaziantep böyle çıkacağını biliyordum. Çok iyi bir kadrosu var. Buradan Gaziantep'e selam olsun. Nwakaeme Abdülkadir Bekir Bakasetas Berat. Bu dörtlüden beşliden çok şey beklerim. O Sivas yenmiş, Ankara Gücü yenmiş, Başakşehir yenmiş. Bizim de yenmemiz lazım. Buraları atlayalım. Geniş özet olmasın. Tüm maç diyelim. Sesi de açayım var ama. Duyarsak tabii. Evet. Hadi bakalım koçlarım hadi. Bekir ha aşağı. Evet. Ver, ver bas. Evet güzel Nwakaeme. Nwakaeme azıcık daha çizgiye doğru. Nwakaeme. Kurban oldum sana daha çok güveniyorum. Evet. Kamil. Çok doğru bir vuruştu ama yanlış yere gitti. Çok güzeldi. Aferin çocuklar. Daha iyi, daha iyi olacağız. Zaten bakalım. Ta dakika iyi.
Çabuk oyna çabuk.
Evet Marlon. Evet Marlon hocam. Hocam Marlon'u görmeyemesen içeride düşey. Vara bile gitmeyle. Enteresan bir hocalıktır. Nwakaeme. Her zaman gibi değilsin ama Nwakaeme lütfen. Lütfen biraz toparlanalım Nwakaeme ya. Biraz minziyi arttıralım ha, ne dersin? Ömür, ah Ömür, ah. Ha öyle içeri doğru bir muz yapsam mükemmel bir kafa vuruşu yapacak orada. Hugo hadi oğlum, Hugo, Hugo. Hugo, Hugo. Bravo, bravo beyler, bravo. Çok iyi hadi. Kardeşim şu topu ayağında bu kadar tutmayacaksın ya. Hemen hemen çıkaracaksın ve gol olacak ya. İşte bu. Nwakaeme abime kelinden öpüyorum ya.
Nwakaeme. Nwakaeme.
Gördüğünüz gibi bakın paslaşmayı göremiyorsunuz. Bu dizaynı abi. Abi ben var ya harbi diyorum taktik dehasıyım ya. Çanın olan o paslaşmaları görüyor musunuz ya? Boşuna bu takıma gelmedim ya. Mükemmel çocuklar ya, mükemmelsiniz ya. Ama alan vermeyelim adamlara aman. Aman boş alan vermeyelim lütfen arkadaşlar. Lütfen defans hattımız. Arkadaşlar biraz Marlon düzelirse sol tarafta çok iyi bir savunmamız olacak. Kamil, bravo Kamil. Güzel. Güzel. İçeri doğru kat edeceksin, oradan yapacağız. Pekar hadi Pekar. İyi bir vuruştu. Harbi diyorum iyi vuruştu. Yine gördüğünüz gibi bizim solumuzdan kalıyor her zaman gibi. Marlon hadi oğlum ha. Biraz etkili olsan Marlon çok iyi olacak. Çanını ah çanına kurban oldum ne bas attı demin. Hocam how nasıl bir hareket hocam. Adamın belini kıracağı ya.
Taç bizim mi hocam? Hayır. Zaten ne bizim oldu ki bu ligde ben anlamayırım. Evet. Aman. Abdülkadir daha sakin oğlum. Daha sakin. İskefiyedeki zamanlarımızı düşün lütfen. Kurban olduğum yav. Evet. Marlon çok iyi ki değilsin ama Marloncuğum orada bir alver yapabilsek çok iyi olacak ama. Biraz baskın oynayalım şu aralar. Bir şey mi yapsam diyorum ya. Ya da videoda keserim. Bak ama bravo oğlum Marlon. Bakasetas güzel paslaşmalı oğlum. Aha çok iyi. Çok iyi ama Çanine azıcık vücudunu kosan adamın önüne doğru böyle bacaklarını kaldır kosan önüne doğru da. Topa daha sağlam vursan kalenin içini telsen böyle gol olsa. He? Arkadaşlar görüyorsunuz topu kaptırdığımız andan itibaren alma hızımızı görüyor musunuz? Bu takımı ben böyle çalıştırdım. İnanmayacaksınız bana, yaylada çalıştırdım bunları çamurun içinde. Ayaklarını kaldıramaydı da Trabzon'a indiklerinde. He, ey gidi. Önce fundukluğa kattım, çuval taşıttım bunları, ayakları daha da sağlam passın diye, anladınız mı? Sonra çaylığa kattım, azıcık çay kırdırttım ona ki omuzları böyle daha güçlü olsun diye. Aşağı indiklerinde halları yoktu bunların, halları. Şimdi canavar gibi oldu işte. Sırf o sebep. Bir de sabah kahvaltısı minzi, akşam yatarken minzi. Bu kadar basit. Minzi paralan ama olsun. Sıkıntı yok. Bir kapsamlı yapalım ya. Böyle sürekli maçı mı izleyeceğiz oğlum ya? Hatta geniş özet diyelim. Heh. Kamil Ahmet, mükemmelsin. Edgar'cığım, Hugom. Çok iyi ki değil ha. Takım kıray ortalığı verdi başı geriye. Azıcık da spikerlik yapayım, durun. Aldı Becker. Becker içeri doğru gidiyor. Sol kanada verdi. Orada bay vurdu. Olmadı Bakasetas. Kaçırdı. Kaleci tuttu onu. Yaman diyor kaleci. Becker iyi bir yapıyor ama. İyi yapıyor da kötü oluyor. <laughs> Ferhat, Hugo, Edgar. Güzel bir paslaşmalar. İçeri doğru Bakasetas, Çanini ama kaptırıyorlar. Hayır hayır Miralas. Miralas ben seni çok seviyorum. Babanı da çok severdim. Ham maçtan sonra size 2 kilo fındık yollarım, yapmayın. Evet baskıyı arttırdı sanki Gaziantep bir gol arayışında ama izin vermeyelim. Aferin oğulcan. 28 milyon eurosun. 28 milyon eurosun. Tabii o gelen teklife göre. Bakasetas canını. La kaleci lan baş başasın ya. Kafasını horozlara kutuklattım.
<sighs> Arkadaşlar lütfen biraz daha sakin. İleriye dönük paslaşmalarla, evet. Evet Marlon görüyorsun Nwakaeme bomboş güzel aslında. O derece de güzel. Çanene. Çanene yediğim attı. İşte bu. Ben burada Marlon ev Nwakaeme. Bak gördünüz mü? Nwakaeme'yle atacak zannettim. Marlon ne Brezilyalılar farklı düşünüyor. Benimle aynı düşünemezler tabii ki. O farklı düşünüyor. Oraya düşündü. Abdülkadir'in güzel bir pasıyla 2-0 kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım nasıl oynuyor? Hocam. Hocam bak. Gözünün yağını yiyeyim, orada bir şey yok. Hala var diyorsanız bu var bize yok, herkese var ama. Lütfen hocam. Penaltı yok bence de. Bence de hocam. Teşekkürler, sağ olun. Ne ara orada penaltı dışarıda düşüyor ya. Bu Pekker'ı sevmeye başladım ha. Çok iyi. Vur Bakasetas. Aldın soluna. Vuracaksın onu kalenin soluna. Edgar. Güzel bas. Kamil bravo. Bravo Berat. Berat ah Berat ah Berat ah. Olsun Berat'ın şeyi var bende, kredisi var. İstediği kadar kaçırabilir şimdilik. Şimdi baktığımızda Marlon biraz düşük oynuyor yani takımın genel bu anlamasına göre biraz daha bir tık aşağıda. Soyunma odasına evet. Şimdi arkadaşlar bakın. 2-0 önde yok ama lütfen önde yok diye salmayalım. Kendimizi genelde öyle yaparız. 2-0 önde yok diye geriye yaslanmayalım. Biraz daha şu oyunu öne doğru taşımamız gerektiği düşüncesindeyim lütfen.
Hocam ben oynamayacak mıyım?
Senin belin ağrımıyor mu? Fıtığın yok mu senin oğlum? Sen otur aşağıya, kuban varken sağa sıra gelmez ya lütfen. Şimdi arkadaşlar mırıldanmalar görüyorum sağ içerisinde birbirinize böyle mırıldanıyorsunuz. Pası bana niye atmadın, o niye atmadın? Bu genelde olur. Bu genelde olur. Bunları istemiyorum. Takımın aidiyet duygusunu. Öyle miydi bilmiyorum. Doğrusunu mu söyledim? <laughs> Yani biraz daha canlanalım lütfen. Hadi bakalım bakalım. Hadi bakalım bakalım. Hadi canını bakayım ya. Hadi bakayım beyler. Hadi bakalım. Bu gazdan artık ikinci, üçüncü. Onlar da dolduralım yani adalım. Marlon yok abi. Marlon'a ne yapsam düzelmiyor adam morali ya. Kamil, Kamil yap oradan. Ay Kamil. Ah, ah Nwakaeme, ah Nwakaeme. Az onu sağ tarafına böyle köşenin ucundaki ağları alsan. Ha? Ben de burada yırtılsam bağıra bağıra kol diye. Ha?
K61'e doğru gidiyor. Bir 61 kutlaması yapalım mı? Evet. 61 kutlaması yapılması lazım. Baktığımızda Abdülkadir Ömür'ün kondisyonu düşmüş. İdare eder diye gördüğünüz gibi. Bakasetas ve Berat Özdemir'de düşüşlük var. Berat. Oğlum bugün iyi oynadın. Şu Flavio abim da. Flavio abim de bir oynasın. Bakasetas seni biraz sonra almak istedim. Azıcık daha oyna. Çünkü Yunus Mallı abim ne der? Almanya'dan geldim kadroya giremiyorum der. Bilirsiniz gurbetten gelen de daha şeydir mesela. Bizim köye mesela gurbetten gelen oluyor, o daha şey oluyor. Yani gurbetten geldi yani o daha önemli. Kalk sen otursun oraya olur mesela, anladın mı? O yüzden Yunus Mallı abim gurbetten geldi. Onu tabii oy bokçan o nasıl kaçtı la? Oo. Ula Abdülkadir Ömür'e kim vurduysa onu o kuduma kafasını yontayım. La bu adam, la ben bunu oynadı satacaktım ya. Ne diyor? La tamam oğlum çıkarttık onu koyduk onu oraya ya. Ekuban neredesin gel. Bu Abdülkadir Ömür'ü sakatlayanın. Niye bir koyarsınız buraya küfür etmeyelim ki sakatlayanın adam o kadar. Yani hemen boşlukları doldurmayın yani. Bak ama tek başına gitti çaneni çaneni. Ah, çaneni yedim onu öyle. Bu çocuk neler yapay ya? 3-0 ya. Tam oyuncu değişikliği yaparım. Dedim ki çaneni alsam mı almasam mı? Hemen dedim ki bu gol atar. Dedim siz de duydunuz hatta. Yalan yok. İşte çaneni ya. Tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki. Bakasetas abim biraz tinlensin. Alsınlar onun gider şey tinlendirsin şey. Yanlış anlamayın. Tinlenelim biraz daha ve bir gol daha. Yakuban. Bu işi yapıyorsunuz. 4-0. Konuşmaya gerek yok ya. Takıma bir hemen talimat, hemen bir taktik. Hemen dedim öyle yap öyle yap, görüyorsunuz. Lütfen arkadaşlar ya. Varsa böyle sıkıntı çeken de oynatamayan takımı falan hemen beni arayabilir. Sıkıntı yapmayın yani, taktik bilgilerimi görüyorsunuz. Hiçbir talimat vermeden takımım nasıl oynadığını görüyorsunuz. Hiçbir talimat vermeden görüyorsunuz.
Yok. Görüyorsunuz.
Vay şöyle almış, böyle almış konuşmam. Kesin.
Lütfen ya. Canını seni tebrik ediyorum oğlum. Canını yedim. Gerçek hayatta da böyle olmanı temenni ediyorum. Bak ama hiçbir sözüm yok. Krallar konuşulmaz. Krallar konuşulmaz. Ekuban kirdin golünü attın. Gel öpeceğim seni gel. Gel öpeceğim seni. Bekar. Gerçekten Bekar gibi oynadın. Bu da nasıl oluyorsa. Savunma attığımıza. Hiçbir şey demiyorum. Sonuçtan ve oynadığınız futboldan çok ama çok memnunum beyler. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu burada bitiriyorum ama şu kanala bir abone yani sanki cebinizden para veriyorsunuz bana yani. Abone olun. Like atın. Para vermiyorsunuz sonuçta yani buraya. Alt tarafı kedireceksin abone mouse'u ya da elini parmağını basacaksın like'a. Aboneye basacaksın. Ben de diyeceğim ki aha büyürük devam edelim. Diyeceğim. Yani şu şeyde cevap verelim. Sizi mutlu edecek çok güzel bir maç aldınız. Ödül olarak oyuncularınıza bir günlük izin verecek misiniz? Ya kesinlikle oyuncularım var. Kazanırlarsa ertesi gün izin olacaklarının farkında ve bu çok hoşlarına gidiyor. Çünkü niye eve gidiyle PUBG oynayalım? Eve gidip PUBG oynayalım. Neyse bunu diyelim de bari oyuncularımdan biraz şenlensin.
Bu skorun tahmin edilebilir olduğunu söylemek biraz abartı olurdu. Peki sonuçtan ne kadar memnunsunuz?
Kulüpteki herkes için kesinlikle müthiş bir galibiyet. Taraftarların bir süre daha tadını çıkarmasını bekliyorum. Özellikle Akçaabat'la İskefiye arası konvoylar bekliyorum. Öbür tarafta zaten hala biliyorsunuz pat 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 sesleri yankılanıyor duyuyorum. Onun dışında çok memnunum. Bu videoyu da burada kapatırım. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum.